Arkadaşlar herkese merhaba. Sizlerle birlikte F NAF at Night Freddy. O zaman başlayalım.
Evet.
En, en son ikinci geceden anlatıyoruz ama yanlışlıkla başlatmaya o yüzden birinci geceden devam ediyoruz. Bakın Freddy. Freddy'ye bakın. Şu an oyunda bir şey oldu. Hiçbir şey yapamıyorum. Ha, tamam düzeldi.
Işıklı korkuyorum. Korkuyorlar ama en çok Chica korkuyor arkadaşlar.
Ben söyleyeyim, şu Bonnie, şu Chica, şu Freddy, bir tane de Chica olan var. Onun adı da Foxy.
Tayka da çok Tayka suda çok korkuyor. Diyersiniz.
Bir dakika.
Evet.
Donduramadım.
Gelince bunlar kalıyor.
Devam ediyoruz. Bu arada bunlar daha gitmemiş. Kapıları açalım. Şarkımız yavaş bitsin. Daha demin sesimiz gelmiyor olabilir böyle. Ah, Bonnie gitti.
Mi.
Şu an dondu. Bonnie mi gelecek yoksa? Kapat kapıları. Bonnie burada. Korkanlar izlemesin. Çünkü birazdan öleceğiz. Bonnie yine gitmiş. Bonnie şurada. Yaklaşıyor giderek, kapıları açmayacağım. Birazdan Freddy gelecek. Korkanlar videoyu burada bitirebilir. Chica duruyor da.
Böyle gitmiş miydi?
Freddy şimdi gelecek arkadaşlar. beş dört yani korkanlar gitsin şu an.
<laughs> Evet.
Geliyor. Korkanlar kapatsın şu an hadi. Şimdi geliyor. Korkmayanlar yorumlara yazsın korkmadım diye. Korkanlar da videoyu kapattım direkt diye yazabilir. Şimdi gelecek. Ay! Biraz korktum.
Güzeldi arkadaşlar.
Freddy, Bonnie ve Chica'nın gelmesi daha korkunç. Şuna bakar mısınız gözüne ya? Ve maskeleri de var. Bunun hikayesini de anlatayım size. iki iki üç tane çocuk varmış herhalde. Pek ayrıntılı anlatmayacağım. Adlarını falan söylemeyeceğim. Yetişkinleri falan varmış herhalde. Yetişkinler bilmiyorum çocuklarını bir şey mi yapmış, dövüyor muymuş, ne yaptıysa. Çocuklar da öldükten sonra onlardan intikam almak için zaten onlar da ölmüş. Ruh, bu çocuklar da robotların içine girmiş. Böyle. Bir daha oynayalım.
Daha yapamıyoruz bile. Hiçbir silah. Yine masadaydım.
En korkuncu şu bak. Bazen aa çıktım.
Evet arkadaşlar biz, biz de onu.
Ben de ben F NAF ikiyi F NAF ikiyi de oynadım da paralısını da indirdim.
Evet. Evet sonra.
Paralısını tabi Chrome'dan indirdim. Paralısında da bir şey yok. Aynısı ama sadece şurada işte durum göstereyim. Şuralarda bebekleri var. Bir de böyle dar. Sevmedim. Kapıları kapatıp kamera bakalım.
Bunun tatlısı da var.
Burada var. Tilki olan şuradan bazen bakıyor.
Hiç.
Şu kamerada hep böyle. Çünkü orada tilki olabilir. Bazen tilki var ya arkadaşlar. Şu buradan koşarak geçiyor. Kapılar kapanmıyorsa Bonnie gelmiş demektir. Ya da birisi. Bazen şuradan böyle kapı açılınca bakıyorlar.
Göz parladığında zaman kapatmamız gerekiyor.
Bu son tur olsun. Bundan sonra çıkalım.
Göz parlayınca zaten onlar geliyorlar. Kapatmasak gel geliyor.
Bonnie eğer buradaki kameralardan hiçbirinde yoksa Bonnie kapımızın biraz arkasında demektir. O yüzden kapılarınızı eğer Bonnie hiçbir yerde yoksa kapatın. Dur habire bakayım gitmesin. Böyle habire bakınca altın Freddy falan geliyor.
Altından da sığıldı.
Altın Freddy çok korkunç ama. Sarı böyle Freddy'den farklı olan tek şey. Ama çok korkunç. Freddy dördü oh, hiç oynamadım ben. Freddy ikiyi en fazla oynadım. Freddy üç falan. Freddy üç pek korkunç değil. Freddy üç korkunç değil de böyle yandan şöyle geliyor. Korkunç değil yani. Ama benim en çok korktuğum Freddy iki. Zaten Freddy ikiye kadar oynamıştım ben. Aha, Bonnie gitmiş.
Vanilya. Ben
Bonnie burada. Çarka buraya geçip böyle bakıyor, bazen çok korkunç oluyor.
evet, tamam.
Eskiden bir de bu çocuklar robot, robotlarla oynuyormuş bunlarla. Tiplere bak ya, çok korkunçlar. Bunlarla nasıl oynuyorlarsa hele şu, hele şu Çayka. Bonnie hala burada. Bonnie'ye çok bakınca böyle ekran, ekranına geliyor. Reklam. Devam ediyoruz. Bonnie hala burada. Şarjımız da bitiyor yani. Bir de daha üç üç saat dayanacağız.
Hayır. Sekiz, yedi, altı, beş.
Kaybettik bunda da. Aha. Kamera sansürlendi. Bonnie geliyor. Tüm kameralar sansürlendi. Bonnie önümüze çıktı daha demin, gördünüz mü? Ben biraz gördüm. Sanki önümüze çıktı gibi zannettim. Ama çıkmamış da olabilir. Çayka da gitmiş. Ve bitti. Freddy yine geliyor. Gözlere bakın, parlıyor.
Arkadaşlar ben bakmak istemem.
Ben bakıyorum. Sesini kıstım yoksa. Ay! <laughs> Bizim sesimiz gelmiyor yoksa. O yüzden sesini kıstım. Neyse, bu videomuz da burada sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma videoma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve like atın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.